Efendim merhabalar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, sabahın erken saatlerinde bu video yayında olacak. Çünkü sizlere video çekebilmek için saat üçte kalktık arkadaşlar. Piyasa analizleri, piyasa araştırması, yaklaşık bir buçuk saattir piyasa araştırmasıyla e, hazırladıklarımızı sizlere aktarmak istiyoruz. Biliyorsunuz ki bu akşam Fed faiz kararı var. Evet, bununla ilgili haberlerimiz var. Bunları sizlerle paylaşıyor olacağız. Fed faiz kararı öncesi piyasalarda durum nedir? Ee, hangi coinlerde öne çıkışlar vardır? Hangi coinler öne çıkıyor? Hangi coinler yerinde sayıyor? Onlara da bakıyor olacağız tabii ki değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim, her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Sizler tecrübeye abone oluyorsunuz. Evet, çoğu kardeşlerimiz panik yaptı. Doğru. Panik yapanlar, portföyünden çıkanlar oldu arkadaşlar. Ama bu piyasa yavaş yavaş dönüyor arkadaşlar. Çünkü e, Eylül ayı son beş yıl, altı yıl, yedi yıl bakın hep bu, tek, bu şekilde geçti. Ama başlangıçtır Eylül ayı. Ekim, Kasım, Aralık bizim ralli yapacağımız aylardır. Ancak bunu tabii ki <laughs> sabırsız olanlar göremeyecekler arkadaşlar. Bunu defalarca sizlere bahsettik. Piyasaya yeni girişte tereddütte olanlar da var tabii ki. Ee, neyi nereden alacağını, nasıl gireceğini, hangi coin'e yatırım yapacağını da bilmiyor. Öyleyse finansal okuryazarlığı olanlardan destek alın diye söylüyoruz arkadaşlar. Bunu sürekli söyledik zaten. Ama yok efendim, çevremizde bu işi bilen ya da yani ya bize yardım olacak, yardımı olacak kimse yok diyorsanız, biz kimseye ulaşamıyoruz diyorsanız, bizim zaten ekranda mail adreslerimiz var. Burada gördüğünüz üzere durdurun, yazın bize. Hatta telefon numaranızı da bırakırsanız biz sizi daha erken ararız, size daha erken ulaşabiliriz. Sohbet hala yaparız değerli arkadaşlar. Neymiş derdiniz, ona bakarız. Ee, yani bir çözüm bulmaya çalışırız. Ee, aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü sürece. Değerli arkadaşlar, bakınız piyasada beklentiler güzel. Her şey yoluna girecektir. Ee, tabii ki altın cephesinde güzel çıkışlar oldu.
Kar realizasyonu yapanlar var. Evet, borsa e, bir iki gündür borsada da bir hareketlilik var. Bakınız, sadece hareket olmayan kripto paralar oldu. Dikkat. Sıra bunlarda. Sırayla arkadaşlar bu işler. Bu işler sırayla. Peki hocam, muhabbeti bırakın. <laughs> Evet. E, piyasada neler var? Onlara bir bakalım. Haber şeklinde açıklayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün on yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bu akşam ne var? Faiz oranı ve ekonomik projeksiyonlar açıklanacak bu akşam. Evet, Reuters anketi ve Reuters ile C B C News gibi haber kaynakları ekonomistlerin ve vadeli işlem piyasalarının büyük çoğunluğunun yaklaşık yüzde doksan altı, yüzde doksan yedisi faizin yirmi beş baz puan indirileceğinden yana. Bu görüşü benimsiyorlar. Çok kısa, yani yüzde beş on arası da elli baz puan gelebilir. Bir kısım ise kararsızlar da sabit tutulacak, pas geçilecek şeklinde yorumları var arkadaşlar. Evet, e, tabii ki bunun e, nedenleri de var tabii ki. Kesinti beklentisinin temelinde A B D iş gücü piyasasındaki yavaşlama ve zayıf istihdam artışı, örneğin tarım dışı e, istihdam revizyonlarının aşağı çekilmesiyle enflasyon kontrolü altına almayı, al, e, bunda bir karar alması gerekiyor. Bu, yani bununla birlikte e, perakende satışları ve sanayi üretimi gibi bazı veriler e, güçlü olması Fed'in gelecekteki kesinti hızını sınırlayabileceği yönde uyarıları da beraberinde getiriyor değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Evet, Fed bu, bu akşam Türkiye saatiyle yirmi birde Fed tutanakları açıklanacak. Yani faiz kararı açıklanacak. Bu önemli değil. Önemli olan yirmi bir otuzda Jerome Powell'ın kameraların karşısına geçip yapacağı konuşma önemli. Burada güvercin tutumu sergilerse sevgili arkadaşlar piyasamız hareketlenmeye başlar. Ancak tekrar tekrar sizi uyarıyorum. Bakın çok çok önemli. Her ne yönde olursa olsun, her ne açıklama gelirse gelsin, pozitif ya da negatif. Değerli kardeşlerim, piyasa volatil hareket edecektir. Yedirmezler. Çünkü longlar açıldı, shortlar açıldı. Bunlar patlatılacak. Hem aşağı hem çift yönlü hareketler, volatil hareketlilik, hareketlilikler oluşacaktır. Onun için bence, bence sabredemeyenler ekrana bakmasın. Çünkü piyasa ne zaman rahatlayacak biliyor musunuz? Perşembe, Cuma'ya doğru rahatlayacak. Su akıp yatağını bulacak. Şimdi sen paranı uçurursun, kaybedersin kardeşim. Çünkü türev işlemlerine girersin, kaldıraçlı işlemlerde işlem açarsın. E, Yukarı gidiyor diye aşağıya başlar. Patlatacaklar arkadaşlar. Mümkün değil. Bu sistem böyle çalışıyor çünkü. Seni bir devre dışı bırakıp peşinden baktıracaklar. Olmadı mı? Hala oluyor. Bu yüzden ne yapacağız? Sabredeceğiz. Volatil hareket gördüğümüzde ekranları terk edeceğiz. Yani bu işin anahtarı her zaman söylediğim gibi sabırdır. Elbette burada anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, döviz cephesini merak edenler var. Ee, sevgili arkadaşlar, dolar euro karşısında dört yılın en düşük seviyelerine geriledi. Yatırımcılar e, agresif faiz indirimi beklentisiyle doları satıyor arkadaşlar. Euroyu satıyor. Evet, A B D borsaları yeni zirvelere yaklaştıktan sonra temkinli bir şekilde geriledi. Altın fiyatı rekor seviyelere yükseldi. Yatırımcılar güvenli liman arayışındalar. Bakınız, daha önce güvenli liman olarak Bitcoin'i görürlerdi. Aslında yine de doğrudur. Fakat bu ara altının yükselişi tabii ki e, çoğu enstrümanların yükselişi, kripto paraların birazcık geride kalışı, bu demek değildir ki kripto paralar hep geride kalacak. Yarın bugün kripto paraların yükselişini göreceksiniz ve nasıl volatil hareket edeceklerini de göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, e, önemli olan Fed'in faiz kararı saat kaçta olacağını açıklamaktı. Diğer haberler de var. E, peki kriptolarla ilgili ne, nasıl bir haber var bununla ilgili değil mi? Efendim bakınız, beklenti kaynaklı fiyatlarına göre Bitcoin zaten şu anda yüz on altı bin doların üzerinde fiyatlanıyor. Evet. Toplam kripto para piyasa değeri de dört trilyon dolar civarında. E bu yükselişin ana itici gücü düşük faiz ortamının riskli varlıklara girişini artıracağı yöndedir. Bakınız, başta söylediğime geliyoruz. Riskli varlıklara girişin artıracağı yöndedir, artacağı yöndedir. Paralar akacak. Sonra iki trilyon dolar para basıldı A B D'de. Bu nereye akacak arkadaşlar? Riskli varlıklara akacaktır e, faiz indirimi geldikten sonra. Ama bugün faiz indirildi, bu gece piyasa uçacak diye bir kaide yok. Buna aldanmayın. Aldanmayın değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi birkaç tane daha haber başlıkları var. Mesela Solana diyor üç yüz dolara gidiyor. Evet. Ethereum hedef noktası, ana direnç noktamız zaten beş bin dolardı. Meme çılgınlığı geri dönüyor arkadaşlar. Bakınız, meme tokenları yine önde saf, ön saflarda yerini alacak. Pump Fun. Evet. bir milyar doları geçti arzı. Pardon, düzeltiyorum. Ee, Pump Fun'ın hacmi, pardon, arzı <laughs> bir milyar doları geçti arkadaşlar. Muazzam giriş var.
Evet, tabii ki girecek vatandaş. İnmiş aşağıya. Zaten zararı da var ya da ilave ediyor. Düştükçe ilave eden kardeşlerimiz de var. E hocam tamam, bunların hepsi okey güzel de e, bizim piyasamız yükselmiyor. Arkadaşlar piyasa maalesef böyle çalışıyor ve sabrederseniz belirli bir noktaya geleceğini de göreceksiniz. Çoğunuzun portföyü zararda. Doğru mu? Bakınız çoğunuzun portföyü zararda. Ama zararda olanlar ne yapıyor? Bu düşüşleri fırsata çevirebiliyor. Parası olanlar, olmayanlar da bekliyor arkadaşlar. Satıp çıkanlar da yarın eyvah yandı keten helva türküsünü çağıracaklar. Zaten sattığın zaman asıl zararı orada yapacaksın. Efendim, bakalım sabahın erken saatlerinde piyasada hangi coinler ön plana çıkmış değil mi? Biraz da grafik yorumlarımıza bakalım. Bitcoin nereye gidiyor? Altcoin'ler nereye gidiyor? Şöyle grafiği de ekranlarımıza getirelim. Evet, neler var piyasamızda bir bakalım. Grafiğimize döndüğümüzde değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri, ekranda şu anda totali görüyoruz. Yani dört trilyon dolar civarında ne varmış? Kripto paralarda bir girişin olduğunu görüyoruz. Bakınız nereye kadar geriledi bu düşüşte? Yaklaşık üç doksan ikiye kadar. Şimdi dört trilyon bakınız. Tam dört trilyon dolar. E, altcoin'ler e, para girişi var. Şu anda gördüğünüz gibi yeşillikte bir nokta altmış yedi, bir yetmiş bir ne dedik? A T H seviyesi burayı bir geçti ama duramadı. Anında geri çekildi. Asıl yükselişleri başlatacağı noktadan geri döndüğü için şu anda tekrar orayı deneyecektir ve oranın üzerinde kalması durumunda en yüksek A T H seviyesini görmüş olacaktır değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim, e, adres dominansına bakacağım. Adres dominansı sekizin üzerine çıktı. sekiz nokta sıfır yedideyiz. Yani her an her şey olabilir artık. Şu an küçük yükselişte. Peki Ethereum dominansı küçük yükselişte. Yarım puanlık. Evet. Ee, Ethereum Bitcoin karşısında sıfır nokta altmış beşlik bir değer kazancına sahip. Peki Bitcoin dominansı ne yapıyor? Ne yapıyor değil mi? Şöyle bir günlük bakalım arkadaşlar. Bakınız. Dün birazcık sert bir çıkışa imza attı. Ne yaptı? elli sekizlerin üzerine attı. Nereden? elli yedilerden bir puanlık bir yükseliş yaptı. İşte asıl bizim düşüş kaynağımız dominanstı sevgili arkadaşlar. Dominanstan dolayı evet şu anda yüzde on dört gibi geri çekiliyor. Yani pardon yüzde sıfır on dört gibi, yüzde on dört çekilse zaten uçtuk. Yani sıfır on dört sıfır nokta on dört gibi geri çekilme kırmızıda elli sekiz yirmilerdeyiz.
Evet, bu düşen trend kırıldı. Ancak düşmeyecek anlamını taşımaz değerli arkadaşlar. Birazcık yatay bu akşamki faiz kararı ve bunun da düşüşü piyasayı olumlu yönde etkileyecektir diye düşünüyorum. Ve Bitcoin yüz on altı bin altı yüz otuz sekiz dolar. Evet, düşen trend kırıldı burada demiştik. Ee, yine panik yapan kardeşlerimiz oldu. Bitcoin için biz ne söyledik arkadaşlar? yüz on bin dolar bizim ana destek bölgemiz. yüz yirmi bin dolar ana direnç bölgemiz. yüz on beş bin dolar da ara destek, ara direnç oluyor. Biliyorsunuz ara destek ve dirençler kırılgan yapıya sahiptirler. Kolay kaybedilirler, kolay kazanılabilirler. Ama ana destek ve ana dirençler zor kaybedilir, zor kazanılabilirler değerli arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de yön yukarıdır. yüz yirmi bin dolar ana direnç bölgesine doğru gidiyor. Burada herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Küçük bir kırmızılıklı olması da sizleri yanıltmasın. Hareketli ortalamalardan E M A elli ve iki yüz günlük ortalamanın da üzerinde seyrediyor an itibariyle. Ethereum dört bin beş yüz dolar seviyelerinde. Ethereum'da ikinci bir formasyon geliyor günlük grafikte. Yani sevgili arkadaşlar, şuradaki derinlik dönüyor bakınız. Nereye gidiyor hocam Ethereum? Şöyle bakalım. Evet, beş bin doların üzeri. Yani beş bin dolar ana direnç bölgesine doğru Ethereum'un hareket ettiğini görüyoruz değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Evet, ee, birkaç tane de Pump Fun demiştik değil mi? Pump Fun. Bu sabah gördüğünüz gibi Pump Fun hiç durmadan gidiyor arkadaşlar. Hiç durmadan. Bakınız günlük grafikte. Şöyle bir dört saatine bakacak olursak da bugün yüzde üçün üzerinde yükselişiyle yine ön plana çıkmış gibi görünüyor, e, kripto paralar arasında. Peki destek neresidir? seksen arkadaşlar, ama ana destek ana destek sıfır çift, çift sıfır altmış dolarda ana desteği var. Şu an seksenlerde, sıfır nokta sıfır onlarda da ana direnç bölgesi görülüyor Pump Fun'ın. I M X'te hareketlilik görüyorum. I M X bakınız güzel bir formasyona imza attı. sıfır yetmiş I M X'te de bir dolar hareketini görebiliriz değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Evet, çok fazla coin analizi yapmayacağım. Ee, şöyle birkaç tane daha bakıyoruz. Peki Jasmy. Jasmy yarım puanlık yukarıda geri dönüşü ve buton bir, buton iki target bölümü gelmiş durumda. Şu anda on dört seviyelerinde on beşi desteğe çevirirse Jasmy'de de güzel bir hareket gelebilir. E, Turbo cephesinde hareketlilik var. Küçük de olsa bugün yine ön plana çıkıyor. Bakınız piyasa dönerse ilk çıkacaklardan bu bazı saydığım coinler, not alın arkadaşlar. Turbo bir anda yukarıda görebiliriz. altmış ana direnç bölgesine doğru bir hareket gelebilir Turbo'da diyebiliriz. Arbitrum yarım puanlık bir yukarıda sıfır kırk dokuz. Bunda da ana direnç bölgesi altmış. Burada O B O formasyonu oluşmuştu. Gördüğünüz gibi bu düşüştür. Düşüşü tamamlamış görünüyor. Desteğin üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. VeChain Evet, küçük bir yeşillikte yirmi dört yirmi beş. Bu aralar hiç kaybetmiyor zaten. Her an her şeyi yapabilecek duruma gelmiş gibi görünüyor VeChain. Yine e, Chiliz efendim küçük bir yeşillikte sıfır yetmiş yedi gibi, kırk ikilerde kırk orta, ara destekti bunda, otuz ana destekti, altmış ana direnç bölgesi çalışıyor. Ripple cephesinde bugün küçük bir düzeltme görüyoruz. Bakınız Ripple'da O B O formasyonu düşüşün işaretidir. üç dolar desteğini koruyor gibi duruyor şu anda. Kaybederse biraz daha geri çekilebilir arkadaşlar. Peki meme tokenlarından Floki. Küçük bir yeşillikte dedik ya, memeler yine ön plana çıkıyor. Evet, doksan sekiz lirada her an sıfırı atabilir Floki. Yine bu piyasada bana göre, kendi görüşümdür, yatırım tavsiyesi değildir. Yine memeler ön safta alacaktır arkadaşlar. Meme tokenları. Kim ne derse desin. Çünkü yatırım oraya kayıyor. Vatandaş, çoğu yatırımcılar volatil hareketi seviyor, riskli varlıkları seviyor. O yönden yine de meme tokenlarına girişler şey, e, büyük oranda yüksek olacaktır diye düşünüyorum bireysel yatırımcılarda. Evet, gelelim Bonk cephesine. Bonk yirmi dört yirmi beş bu aralarda dolaşıyor. otuz direncini kıramadı. Çok yani zorlu bir direnç burası onun için. Eğer bunu başarırsa Bonk bir anda altmış seviyelerine doğru hareketini başlatabilir. Pepe cephesi, evet Pepe'de de güzel bir formasyon geldi arkadaşlar. Düşüşü bıraktı, dönüşe başlamış durumda. İlk etapta nereye gidiyor Pepe? on beşe gidiyor. Evet bakalım. on üç on beş bandı aralığına doğru bir hareket başlatabilir. Doge, e, Doge'de de bakınız Ripple ve Doge Perşembeden itibaren başlıyor E T F'leri, e, dedikoduları başlayabilir. E, şimdilik bir şey olmaması sizi yanıltmasın. Bir anda yukarı dönüşler bunlarda da başlayabilir arkadaşlar. yirmi altı yirmi yedilerde Doge otuzu kırarsa altmışa doğru hareket başlatabilir. Keza Shiba uyuyan bir dev, dikkat. Shiba da çok uyudu. Ee, güzel bir hareketleri sergileyebilir. Gayet de güzel tutunuyor. on üçlerde on destek, on beş direnç, bu aradan kurtulursa Shiba'da da iyi bir hareket karşımıza çıkabilir değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Yine e, aşağılardan sizlerin istediği e, ve elinde patlayanlardan V L F, e, bakınız ay bayrağı oluşmuş durumda, düşüş derinleşebilir. sıfır yirmi ikilerde altta on beş ana desteği var. Geri çekilmesi durumunda yukarıda otuz direnç bölgesi var arkadaşlar. A R K M bugün dönüşü var ve A R K M de güzel gidebilir. bir doları görebilir. Niye? Boğa bayrağını oluşturdu günlük dört saatlik grafikte. Bu boğa bayrağı zaten biz okumuzu çekmişiz bakınız. Biraz aşağıya alalım. Boğa bayrağı hedef bölgesi seksen yedi doksan, yani bir dolar seviyelerine kadar gidebilir şeklinde bunu yorumluyoruz değerli arkadaşlar. Leopring L R C küçük bir yeşillikte E, yatay pozitif gidiyoruz. sıfır sıfır doksan üçlerde sıfırı atsa da orada kalamadı. Tekrar misafir etti. Sıfırı atıp oraya birazcık oturması lazım. V L D cephesinde bakınız düşen trend kırıldığı anda bu kadar derinlik gelebilir ki bu da V L D cephesini ne yapabilir biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki pozisyona getirebilir. üç dolara kadar götürebilir. Şu an bir buçuk dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim piyasa öne çıkan coinleri gördünüz. Ee, yani ne yapmanız gerektiğini, sabretmeniz gerektiğini defalarca zaten söyledik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok uzun tutmadık videoyu. Sabredin arkadaşlar. Bakınız bugünler geçecektir. Yani kendinize hakim olamıyorsanız ekranları terk ediniz. Kendinize hakim olamıyorsanız kesinlikle uçanın kaçanın peşinden gitmeyin. Elinizdekilere sahip çıkın. Sağlam projede olduğunuza inanıyorsanız araştırmalarınızı mutlaka yapın değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim bir sonraki videomuzda görüşünceye dek e, kendinize iyi bakın diyorum. Ancak akşam canlı yayınımız yok çünkü dışarıda olmam gerekiyor Fed faiz kararlarında. Yine yazışmalar yapabiliriz duruma göre. E, değerli kardeşlerim, onun için kendinizi fazla böyle volatil hareketlere kaptırmayın. Hele hele türev işlemlerinden mümkün mertebe kaçın, uzak durun. Hastası olanlar en azından bugün açmasın arkadaşlar. Ee, yani varlığınızı kaybedebilirsiniz diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız da kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Görüşmek üzere.